İkincisi bir fıkıh meselesi, şu işi şöyle yaparsam Allah beni huzurundan kovsun yemin olur mu? Bu yemin değildir, lağv, boş bir laf. Fakat böyle laflar etmemeli insan. Ağzından çıkan her laf hem dünyasına hem ukbasına hayır getirmeli. Efendimiz bize duayı talim buyururken Allahümme inni es'elukel afve vel afiyete fid dünya vel ahire buyuruyor. Kur'an bize duayı talim buyururken Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve qina azaben nar diyor. Dünyada da ahirette de bize hasene ver ve bizi cehennem azabından koru, vikaye buyur. Bunu öğretiyor. İnsan ne kalbinden, ne aklından, ne de dilinden, dünya ve ahiret işlerinde kendisi için zararlı olan hiçbir şey zinhar geçirmesin. İnsanın cibilliyetinde, musibete maruz kaldığı zaman fezayı, cezayı basıp şikayet etme vardır. وَيَدْعُ الْاِنْسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاهُ بِالْخَيْرِ. Hayra dua ettiği gibi şerre de dua eder. Cibilliyeti insaniyede vardır. Ama insan iradesiyle, şuur-u imanıyla bu mevzudaki talime istinaden böyle demeyecek. Belki daima hasene isteyecektir. Nice kimseler vardır ki kafalarında kurar dururlar. Benim başıma şu gelecek. Cinneti kafasına koymuştur. Ben delireceğim. Encamında delirir çünkü duayı fiili olur o. Encamında delirir o adam. Nice kimseler vardır ki kafalarına korlar. İnşallah şehit olacağım. Fiilen bu işin arkasında olur. Kavlen de söyler. Cenab-ı Hak şehadet nasip eder. Çünkü hadiste görüyoruz bunu. Sıdk ile kim şehadeti isterse Allah ona lütfeder. Binaenaleyh isterse geçici olarak, isterse ısrarlı olarak dünya ve ahiret işlerinde üzerinde duracağımız şeyler daima hayır olsun, daima hasene olsun. Kalbinizde ısrarla üzerinde durduğunuz şeyler bile başınıza gaile açabilir. Öyle şeyler hutur edince kalbinizden atıverin, iyi şeyleri koyun. Mesela siz şöyle düşünün. İnşallah bütün evlatlarım hepsi sırat-ı müstakim erbabı olacak, Kur'an-ı Kerim'i bayraklaştıracak, omuzuna alacak, aleme gösterecek. İnşallah evlatlarımız ileride bu milletin idarecileri mevkiinde bulunacak. Parlamenter seviyede bu milletin kaderine vaziyet edecekler. Bunları düşün. İnşallahü Teala çok yakın zamanda Kur'an-ı Kerim afak-ı alemde şehbal açacak ve bütün insanları mesut edecek. Bunları düşünün, ne güzel şeyler. Ve inşallah Cenab-ı Hak hepimizi Hammadun olarak bizleri Muhammed olan Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Livaül Hamd isimli sancağı altında haşr ve neşreyleyecek. Bunu düşünün. Ve inşallah Teala Cenab-ı Hak içten ve dıştan olan bu şeyleri kabul buyurur, mesut eder. Maddi manevi saadetimize vesile olmayacak kuruntular içinde ne diye çırpınıp duralım? Faydası olmayan işlerle ne diye meşbu bulunalım?